Reddetme, reddetme. Çaya çık onunla.
Alo.
Ha?
Cumali Bey'le mi görüşüyorum?
Ha?
Cüneyt bugün okula gelmedi ama Cumali Bey hasta mı acaba?
Cüneyt okula gelmedi.
Evet.
Ayağı kırık ayağı. Gelemedi bugün. Teşekkürler hocam. Bugün ayağı kırık onun, gelemez. Sağ ol. Senin ağzına sıçtım şerefsiz Cüneyt.
Selam baba. Babacığım, yemek var mı?
Var var, gel. Gel hele gel. Okula gittin mi sen bugün Cüneyt?
Gittim baba.
Gittin. Yemin et.
Yemin ederim gittim ya.
Yemin ediyor bir de şerefsiz! Şerefsiz! Saatleri ileri al dedim. Kafasız! Saat ileri, kafa geri. Geri zekalı.